Arkadaşlar herkese merhaba, ben Savaş. Yeni kanal açtım. Bu kanalımda rap müziklerim dışında Hiphop kayıt teknikleri, miksaj, vlog, oyun tanıtımları, rapçiler hakkında bilgiler ve daha birçok alternatif videolarla karşınızda olacağım. İlk videomun konusu Adobe Audition 3.0'da kayıt tekniği ve mix. Böyle amatör rapçilerin sürekli ama sürekli merak ettiği ses düzenleme veya diğer adıyla miksajlama ve mixlemeyi anlatacağım. Ortalama ekipmanlarla nasıl kaliteli ses yakalanır onu öğreteceğim. Herkese iyi seyirler. Bu ilk videom olduğu için dil sürçmelerini lütfen mazur görün. Şimdiden teşekkürler. Öncelikle Adobe Audition programımızı açıyoruz. Ekrana böyle kanallarla dolu bir program gelecek. Biz burada daha önceki sürümlerde, Adobe'nin daha önceki sürümlerinde direkt kayıt tuşuna bastığımız zaman kaydettiğini görüyorduk. Ama Adobe Audition 3 bize demiş ki siz bunu kaydediyorsanız bana kaydedeceğim yeri de söyleyin. Yani demek istediğim şunu uygulamalı olarak göstereyim. Record'a bastık. Bize böyle bir pencere sunuyor. Nereye kaydedeyim bu sesleri diyor. Ben de burada Vlog için diye bir dosya açtım. Bunlar önceden kalma dosyalar. Şunları bir siliyorum. Evet. Buraya yazıyorum mesela ders 1 diye ve kaydediyorum. Sonraki adımımız tabii ki de kayıt almak. Ben eski şarkılarımdan bir tane söyleyeceğim. Bir dörtlüğünü söyleyeceğim daha doğrusu. Ondan sonra onun üstüne miksaj teknikleri uygulayacağız. Sabahın körü rap, akşamın üstü rap. Bir de soğuk bira bunun üstüne, gördüğünden fazlasıyım. Selam söyle üstüne, sen benimle düet yapmak için biraz daha üstele.
Sabahın körü rap, akşamın üstü rap. Bir de soğuk bira bunun üstüne, gördüğünden fazlasıyım. Selam söyle üstüne, sen benle düet yapmak için biraz daha üstele.
Evet, gördüğünüz gibi sesimiz bu. Sesin içine giriyoruz. Editleme bölümü dediğimiz. Multitrack burada, multitrack bu. Edit dediğimiz yer bu. Editleme bölümü. Arkadaşlar, bazı arkadaşlarımız bunları, bu arta kalan sesleri delete tuşuyla silmeye çalışıyor. Ona uğraşmaya gerek yok. Gördüğünüz gibi lazım olan yerin başından lazım olan yerin sonuna kadar CTRL-T yardımıyla kesiyoruz onu. Evet, gördüğünüz gibi. Şimdi öncelikle arkadaşlar benim mikrofonum mono kayıt alıyor. Samson C01 mono kayıt alıyor ve gördüğünüz gibi tek kanal. Ben bunu iki kanala çevireceğim ki daha verimli ses alabileyim. Bunu da F11 yardımıyla görüyorsunuz. Kısa yolu F11 stereo'ya çeviriyorum. Left mix 100, right mix 100, bit depth 32 olacak.
Evet, gördüğünüz gibi çift kanala çevirdim. Şimdi miksaj işlemine geçelim. Amplify Fade Center Valve diyoruz. Ardından Hard Limiting tıklayınca karşımıza böyle bir pencere geliyor. Küçük bir pencere. Buradaki parametreleri lütfen doğru girin. Ben de sesli olarak söyleyeceğim ki küçük noktalama işaretlerini kaçırmayın diye. Limit Max Amplitude to eksi 6.5 desibel. Boost Input by 1.8 desibel. Zaten diğerleri orijinal haliyle kalıyor. 7 ile 100 zaten bunlar var. OK diyoruz. Ardından Dynamic Processing. Bakın burada da Adobe Audition'ın 3'ünde bize sağladığı bir yararı görüyoruz. Diğer sürümlerinde bize manuel yapmamızı söylüyordu Dynamic Processing işlemini. Burada hangi türde müzik yapıyorsan ona göre bölümlere ayırmış. Örneğin rock vokal söyleyeceksen rock vokale tıklıyorsun. Rap içinse Rap Presence var. Bu çok iyi bir şey. Rap Presence'a tıkladıktan sonra okeyliyoruz. Şimdi filtreleme. Sesimizi o patlaklardan dediğimiz düzensiz seslerden arındırmaya. FFT filter, De-esser var burada görüyorsunuz. Ona tıkladıktan sonra okeyliyoruz. Graphic Equalizer. Bakın burada ben kaydettim Savo 1 diye. Şimdi burada size parametreleri göstereceğim. Siz on bands'i seçiyorsunuz. On bands ve range 36, accuracy 1000, master gain eksi 2 olacak. On bands'in parametrelerini tek tek söyleyeceğim. 31 Hz down'un parametresi, gain'i daha doğrusu 1.8, 63'ün 1.3, 125 Hz'in 1.4, 250 Hz'in 0.6, 500'ün de 0.6, 1000'in de 0.6, 2000 3.1, 4000 1.3, 8000 0, 16 kHz ve üstü 2.3. Gördüğünüz gibi böyle bir şey yaptım. Ben de onaylıyorum. OK dedikten sonra diğer filtreleme işlemine geçeceğiz. Parametric Equalizer. Soldaki kutucuk, pardon ondan öncesi şurada 3 seçeneğimiz var. Constant width'i seçiyoruz. Seçtikten sonra soldaki dikey kutucuk eksi 29.7. Şu ne oluyor bu? Second order 10. Diğer second order 12.632. Şu ilk üç kutucuğu seçiyoruz. Ve bunların frekanslarını yazacağız. 50 burası 200 olacak. 149 Hz burası 5000 olacak. 1261 Hz 300 olacak. Bu dikey, sağdaki dikey kutucuklar da 7.3, eksi 5.8, eksi 2.9 olacak. Bunu da uyguluyoruz.
Sonra sesimiz küçüldü ve gereksiz seslerden kurtulduk. Normalize bölümüne geldik. Burayı 40 olarak yapıyoruz. Başlangıç için Enter'a bastım. Ardından Studio Reverb var. Bakın arkadaşlar, bu normalde vokal reverb'ün şeyi, seçenekleri gördüğünüz gibi değişmedi. Ben Savo 3 olarak kaydettim. Burada tek farklı olan şey şurası 100, burası da 30. Yani ben kendim kaydettim hazırda bulunsun diye. Görüyorsunuz, bunları yazdıktan sonra okeyliyorsunuz. Sonra 60. Gene normalizeyi tıklayıp 60 yapıyoruz. Ve vokalimiz hazır. Dinleyelim.
Sabahın körü rap, akşamın üstü rap. Bir de soğuk bira bunun üstüne, gördüğünden fazlasıyım, selam söyle üstüne. Sen benle düet yapmak için biraz daha üstele.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, eğer ki yankı size çok hoş gelmediyse, sizin için tatlı değilse, o daha demin yankı bölümündeki şu 30'u 15 yapabilirsiniz, 20 yapabilirsiniz, gerektiği yerlerde de 10 yapabilirsiniz. Ben 30'u tercih ediyorum, sesime gidiyor diye. Bunların kaymaması için sağa tıklayıp Lock in Time diyoruz ki bunlar böyle aşağı yukarı oynatırken sağa sola kaymasın diye. Benim tekniğim şu. Ben Shift'e basılı tutup sağ tuşla 3'e ayırıyorum bunu. Ana merkez vokal dediğim bu. Sola sesi yatırdığım vokal bu. Ve sağ sesi yatırdığım vokal bu. Dikkat edin. Direkt dinleme tuşuna basmayın. Ses çok yüksek gelir. Bunların sesini -6 -6 olarak ayarlayın ki sizin de bir anda korkutmasın.
Bira bunun üstüne, gördüğünden fazlasıyım, selam söyle üstüne. Sen benle düet yapmak için biraz daha üst. Bira bunun üstüne, gördüğünden fazlasıyım, selam söyle üstüne. Sen benle düet yapmak için biraz daha üstele.
Gördüğünüz gibi ses daha temiz. Şimdi miksaj işlemimiz bu kadar. Back vokallere de yankı vermeden diğerlerini uyguluyorsunuz. Yani bir kere normalize verip bırakıyorsunuz. Başka burada anlatabileceğim pek de bir şey yok. Ha, sıra geldi şeye. Normalde bunun altında beat olması lazım. Bir altyapı olması lazım. Bunları MP3'e çevirmek için buraya beat, burada beat olduğunu farz edin. Burası master oluyor. Eğer değilse de yapın. Yani beat master'da olacak. Vokallerin hepsine, daha doğrusu vokallerin hepsine add bass deyip burası bass A olacak. Burası da aynı şekilde bass A. Burası da aynı şekilde bass A. Beat haricinde bütün vokaller bass A olacak. Bunu kısa yol tuşu olarak şöyle söyleyeyim. Shift, CTRL, Alt, Ve M harfi, Manisa'nın M'si. Bastığınız zaman böyle bir pencere gelecek. Görüyorsunuz. Buraya kaydetmek istiyorum diyorum. Ve ne olarak kaydetmek istiyorum? MP3 olarak. Buradan Options'tan arkadaşlar 256 yapıp 44100 yaparsanız daha kaliteli bir ses elde edersiniz diye düşünüyorum. Başka da sanırım evet bu kadar. OK dedikten sonra save diyoruz ve şarkımız hepsi mixlenmiş bir şekilde duruyor. Evet, şu an bakalım bakalım orada mıymış? Vlog için evet burada. Evet, kulaklığıma geldi. Şu an ses gerçekten çok temiz. İsterseniz siz de deneyebilirsiniz. Arkadaşlar eğer ki yorum yapıp paylaşırsanız ve daha çok amatör rapçi kardeşlerimize ulaştırabileceğimiz için bu videoların devamı gelecektir. Yani sırf Hiphop hakkında değil. Mesela merak ettiğiniz bir konu hakkında da araştırmamı isterseniz Facebook adresimi zaten biliyorsunuzdur. Savaş Akbaş olarak ekleyin. Orada araştırmamı istediğiniz konuyu bana yazın. Mix ve kayıt için Adobe Audition'da anlatacaklarım bu kadar. 3'te anlatacaklarım bu kadar. Sizden ricam lütfen ilk videom diye dil sürçmelerini kale almamanız. Yani eleştirecekseniz veya yorum yapacaksanız anlattığım şeylerin yorumunu veya eleştirisini yaparsanız ben de çok sevinirim. Aksi takdirde konuşman şöyleymiş, çok takılmışsın, çok işte falan dediğiniz zaman zaten bu iş olmaz arkadaşlar. Dinlediğiniz için çok sağ olun. İzlediğiniz için de çok sağ olun. Umarım yardımcı olmuşumdur. Umarım size bir şeyler katmışımdır. Ama dediğim gibi paylaşıp destek olmayı sakın unutmayın. Zaten kanalımda yayınlanacak, kanalıma da abone olursanız bu ve bunun gibi videolar sıklıkla gelecektir. Kendinize iyi bakın. Dilimiz sürçtüyse affola. Hayırlı günler, hayırlı akşamlar. Artık ne zaman izlerseniz hoşça kalın.